Elhamdülillah ve sallallahu teala aleyhi ve Mustafa Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve mukri'il Kur'an ma'a muhibbih. Radiyallahu teala ankum ve an kâfetil müslimine. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd, Peygamberimize, âl ve ashabına salatü selam, müminlerden dua ile bu dersimizde Sübhaneke duasını evvela bir okuyacağım. Sonra e, ben okuyacağım. Biraz fasıla vereceğim. Siz okuyacaksınız. Ondan sonra ben okuyacağım. Böyle devam edeceğiz. Fatiha-i Şerife'yi okuyacağız. Kısa sureleri Nas'tan Fil suresine kadar okuyacağız ki hemen ilk etapta namazda okuduğumuz bu sureler ve Sübhaneke duası tasih edilmiş olsun. Bu okumada tecvidlenmiş, tasih yapılmış şekilde bir okumadır. Bunun uzmanlık tarafı tabii ki uzun sürer. Şimdilik namazda sahih olacak şekilde okuyacağız inşallah. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Şimdi kelimeyi ben okuyacağım. Biraz fasıla vereceğiz. Siz okuyacaksınız. Böylece devam edeceğiz. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve celle senâuk Ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Bu okuyuş tarzı tasih huruf diyoruz buna. Kelimelerle birlikte yapıyoruz tabi. Burada ifrat yapılır. Farkındaysanız kelimenin üzerinde çok duruyorum. Neden öyle? Kamilen tamamen yerleşsin diye harfler, kelimeler. Bu talim bittikten sonra bu bu kadar harflerin üzerinde durma yarıya düşer. Mesela Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük desen kafi gelir. Bu aynen bir çubuğa benzer. Şöyle bir çubuk olsa elinizde böyle eğri tabii ki. Bunu doğrultmaya kalksanız, böyle yapsanız gene aşağı düşecektir bu. Ne yapıyoruz? Bu çubuğu böyle ters tarafa büküyoruz. Bıraktığımız zaman orta yere geliyor. Bu tasih huruflu talim böyle demektir. Harflerde fazla üzerine duruyoruz anlayacağınız.